Bugün e, zorlayıcı modda hatta e, hardcore modunda bir tane Minecraft şey yapacağız. Neydi ya? Oynayacağız hardcore'la. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Çan Kutay Yıldız. Benim ismim bu. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hardcore biraz zor ama en en yeni sürümlerden bir tanesi. Hemen göstereyim. Mızrak var. Yeni gelen e, bir tane isim neydi ya? Of, unutuyorum. Hemen ağaç kazalım. Ölürsek biter. Yani bu biter. Zaten çok pro olmadığından hiç kimse benim Minecraft'ıma katılamıyor. Zaten arkadaşlar benim sunucuma siz katılırsınız. Benim cidden sunucum var ama katılmıyorsunuz. Niye arkadaşlar? Katılsanız ne olacak ya? Bir kez katılın. Hatta üç kişiye izin veriyorum. yirmi kişi gelebiliyor tek. Ama on kişi girmesine izin veriyorum çünkü tabletim çökebiliyordu. Biliyor musunuz? Hiç kimse benim sunucuma girmiyor. Lütfen girin. Hemen sunucumu göstereyim mi arkadaşlar? Gösterdi mi? Tamam göstereceğim. Bir dakika şu ağacı kasayım arkadaşlar. Ama sunucum çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü olduğundan işte. Ama yeni sunucu açacağım ben. Hatta sizinle beraber, beraber açalım arkadaşlar. Hadi ondan çıkalım. Çıktık. Google'la giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Aternos. Ondan sonra benim videolarımı göstereceğim arkadaşlar size. Hatta benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Ama o kadar abone olan kişi yok yani. Ki, ki tek birisi katılmıştı, onun ismi değişik bir isimdi. Ne? İnternetine ben senin. Arkadaşlar bir dakika durursanız sevinirim. Niye? İnternet olmama bağlı mı? Ne bağlanılıyor? Ediliyor. Ya arkadaşlar açın niye? Mı? Arkadaşlar ben bir dakika bekleyeyim, ben geliyorum. Arkadaşlar geldim, annemin telefonunu aldım. Şimdi internetini açıp geliyorum.
Ama arkadaşlar olmuş olması gerekiyor. Redmi on yazması gerekiyor. Evet, Redmi on. Hani bir telefon biraz eski. <laughs> Ama bayağı interneti var. Bağlandım. Girelim aynı burada. Evet arkadaşlar. Ne?
Sana afiyet çağırmak
<laughs> Anne bilmiyorum, şu an video çekiyorum. Sen de davet edeyim mi videoma? İster misin?
Edersin de.
Ne? Evet.
Ben ama herkesin kendim beni görmesini istemiyorum ki.
Yani gözük gözükmüyor ki anne zaten.
Sesini de duymasını istemiyorum. Ben o ki S S K çocuktaki o gerizekalı babalardan değilim, analardan.
<laughs> Değilsin biliyorum anne zaten. Neyse boşver anne arkadaş annemi. Arkadaşlar şimdi hemen play ediyoruz. Ondan sonra hemen ee, şunu silelim. Bu. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben çok salağım. Arkadaşlar açıldı. Bunu sil. Evet tamam. Oluştur diyelim. Sunucumuzun adını. Şu dakika niye olmuyor? Silelim. Hı. Şunu yazalım ya. Utku. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Olmaz mı hiç? Yes oldu arkadaşlar, tamam. Hemen oluştur dedik. Hesabımız oluşturucumuz hazırlandı. Atla dedik. Ve buraya geldik. Şimdi buraya hesabımızın ismini yazalım. Yani hmm, ben yazılıymış zaten. Hemen Utku'yu katılalım. Sunucuyla alakalı bir şey yok. Ayarlar. Evet arkadaşlar şimdi açacağımız ayarlara bir bakalım. Bunu açmamız gerekiyor tabii ki de. Bakalım. Ne? Bir şaka mısın neyse. Evet arkadaşlar, kaynak paketi zorunluluğu mu? Ne? Bir dakika, değiştirelim mi vanilya sürümünü? Yok ya. Hiçbir şey yok. O zaman başlayalım. Başlat diye. <laughs> Evet. Şifre ekleyebilirdim ama eklemeyeceğim sizin için.
Yükleniyor. Yeah boy, yeah boy. Başlatılıyor arkadaşlar. Benim sunucuma katılmak için lütfen girmeyi deneyin. Pojav Launcher'dan hemen girin lütfen. Lütfen beni seviyorsanız lütfen girin. Sunucum çok kötü değil. Bir kişi katıldı, ondan sonra direkt çıktı. Lütfen katılın. Çok iyi şeyler veriyorum size bak. E, balta, el, el, balta, kazma, bakırdan hepsi hem de çok güzel. Hem de bakırdan zırh bile veriyorum. Satıyorum hatta bile. Cidden. Gelebilirsiniz sunucuma. Hem de şifresiz. Hem. Arkadaşlar şuradaki e, bunu tıklayın. Ay tıklamayın yani. Bunu e, hemen Aterno, e, Aternos'a giriyorsunuz. Ay, hmm, konuşamıyorum niye? E, şey Poza Pojav Launcher'a girin arkadaşlar. Ondan sonra bu e, Aternos M'ye de yazın. Yazın, ondan sonra e, sunucu ekle diye e, üstüne bir şey yazmanıza gerek yok. Altına deyin ki bu Utku bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nokta aternos nokta m koyun. Ondan sonra açılır sizde. Beleşten hem de. Şifre bile istemiyorum. Login bile. Lütfen. Evet arkadaşlar, açılması inanılmaz az kaldı. Açıl susam açıl arkadaş. Ay, açıl susam açıl. Hadi hadi ol. Hadi ya, hadi ya. Yeni bir şey gelmiş. Onu tıklayayım bari ya. Başlatılıyor. Hadi artık hadi. Hadi hadi. Bak dedim arkadaşlar, bunun açılacak hali yok. Hali. Hadi artık açıl lan. Arkadaşlar açılmadı bu ya. Ben en iyisi biraz videolarımı göstereyim. Evet arkadaşlar, videomu hemen göstereyim size. Niye? Ee, hemen gelin. Girin. Bunlar göstereyim bir tanesini hatta.
Ben yeni bir tane server açtım.
Ama bunlar arkadaşlar eski.
İsteyenler katılabilir yine yine ama yine şey ee, göstereyim mi V I P'si arkadaşlar?
Çok eski, çöktüler onlar. Aynı videoda da yine şey söylemiştim. Vallahi çöktüler.
E, arkadaşlar şey e, ben bunu şey hmm, yaptım. Yapmadım da asla gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüze göre buradan yazıyorsunuz.
Bakın bu.
Sunucu ekle kısmına bak basıyorsunuz. Evet, başlatılıyor. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Benim sunucuma katılmayı unutmayın lütfen. Bay bay.